Evet, öncelikle adaylığınız hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Derebeyi ve sömürge medeniyetinin varisleri Çanakkale, Sakarya ve Dumlupınar'da dedelerimizin karşısında zelil olan dedelerinin intikamını alma hayaliyle ülkemize karşı yıllardır çeşitli terör metotları ile aslında özel bir savaş uyguluyorlar.
Evet.
Yani şu anda içinde bulunduğumuz durum özel bir savaş uygulanıyor ülkemize ve milletimize. Bölücü, ekonomik, son günlerde dikkat ederseniz ahlaki ve din maskeli terör yapılarının saldırısı altında olan ülkemiz, uluslararası hukuktan aldığı meşruiyetle bu vesayet odaklarıyla mücadele etmekte ve bunların sonunu getirmeye de kararlıdır. Çeşitli adlar altındaki bu yapıların arkasındaki güçler ısrarla sürdürdükleri bu vesayet savaşını kesinlikle kaybedecekler.
Evet.
Ve piyonlarıyla birlikte dün dedelerimizin karşısında zelil ve rezil olan dedelerinin akıbetine de kesin uğrayacaklar.
Evet.
Devlet, milletimizin mutluluğu ve müreffeh geleceği için, bölgenin ve dünyanın barışı ve esenliği için her türden terör odaklarına, sapkın akımlara, değer tanımaz yapılara, onların yandaşı ve koruyucusu olanlara karşı kesinlikle müsamahasızdır.
Evet.
Onlara asla müsamaha göstermiyor devlet. İstiklaline, istikbaline, değerlerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etme gücünü de daha ana demeden Allah demeyi, vatana ana, devlete baba demeyi öğrenmiş, tarih yazan, çağ açıp çağ kapatan milletimizden almaktadır. Devletin gücü buradan geliyor. Merhum Demirel'in ifadesiyle de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine biliyorsunuz, evet dedik milletçe ve Demirel öyle diyor.
Hı. Evet.
Cumhurla başını bir araya getirmek lazım diyor. Ve bu Cumhurbaşkanlığı sistemi Cumhurla Cumhur'un başını bir araya getirdi. Milletimizin sizin de ifade ettiğiniz gibi siyasi istikrarı e, bozdurmayacak bir karar alacağına ben katılıyorum. E, İnşallah bu istikrar bozulmadan her alanda tam bağımsız güçlü Türkiye yüzyılıyla milletimiz mutlaka buluşacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.